Sevgili dostlar merhaba. Aklı evvelin biri bir zamanlar çıkmış, şehirdeki özel idare binasıyla ilgili dünyanın en saçma binası diye Google'a bunu düşürmüş. Bize bir sürü yerden turist geliyor. Gene aklı evvelin biri bizim çekmiş olduğumuz bu görüntülerin bir kısmını çekip Türkiye'nin en pis şehri diye Google'a atarsa ya da çok ütopik gelmesin size benzer bir söylem içerisinde bulunursa e, şehrimiz bununla anılabilir. Bir e, video hazırlama ihtiyacı hissettim. Niye? E, bir süre önce e, bir vesileyle Mutfak Müzesi'ne gitmiştim. Şehir dışından iki tane, hatta üç kişilik bir ailenin geldiğini gördüm. Dikkatimi çekti, sordum kimsiniz, nereden geliyorsunuz diye. Hatta onlardan kısa da bir şehirle alakalı bir değerlendirme istedik, yayına almıştık. Bizim yaptığımız görüşmelerde bir kayıt öncesi vardır, bir kayıt sonrası vardır. İnsanlar genelde e, bir konuyla ilgili kayda girdiğinde bazı söylemlerini ve düşüncelerini e, birileri rahatsız olur yahut kırmamak düşüncesiyle biraz daha geri tutarlar. Ee, özetle o görüşmenin içinde kayıt öncesi ve kayıt sonrasını birleştirdiğimizde Kahramanmaraş'tan memnun olduklarını, dondurma için bu şehre geldiklerini ama şehrin çok kirli ve pis olduğunu dillendirdiklerinde üzüldüm. Uzunca süreden beri de böyle bizim bir tane ana caddemiz var. Gelip giderken o çöp kutularını, etrafında oluşan e, dağınık çöp, yapı, çöp yapısını, çöp kutularının üzerindeki barlaşmış o kirleri gördüğümüzde üzülüyorduk. Ben de bunun üzerine bir sabah erkenden kalktım. Önce Şeyh Adil Caddesi'nin bir kısmından başlayarak gördüğüm e, bütün alanları yapabildiğim kadarıyla kısa video ve e, fotoğraflarla e, belgeleyerek bu yayına çıkma kararı verdim. Şimdi bu şehir bizim. Hadis-i şerif var hepimizin malumu üzere. Temizlik imandan gelir. Ve e, özellikle bu aylar e, yerli ve yabancı turistlerin şehrimize kısa vadeli de olsa geldiği bir dönem içerisindeyiz. Yurt dışındaki e, insanlarımızın, e, gurbetçilerin şehre geldiği bir e, sürecin içindeyiz. Her gün gördüğümüz, her gün yaşadığımız şeyler e, bizde bir süre sonra dikkatten kaçmaya başlıyor. Ama şehrin e, genel yapısına ya gece geç saatte çarşıya çıkıp bakmanız gerekiyor ya sabah erken saatte dükkanların açılmadığı saatte şehrin yapısına bakmanız gerekiyor. E, şehirde bir sürü iyi çalışma yapılıyor, güzel çalışma yapılıyor ama maalesef bu konuda biraz geri kaldık gibi. E, buradaki sorun sadece konuyla ilgili belediyenin değil, aslında insanlarımızın genel sorunu. E, Ee, sanırım arkadaşlar biz bu konuşmayı yaparken e, kaydın arkasından çektiğimiz fotoğrafları ve kısa videoları sizinle paylaşacaklar. Bu görüntüleri aslında size e, yayına çıkarken biraz utanarak, çekinerek çıkıyorum. Lütfen beni yadırgamayın ama bu şehir bizim ve bu sorunu birinin ciddi ciddi anlatıp çözüm adına bir şeye vesile olması lazım düşüncesiyle karşınızdayım. Ee, gezdiğim yerler arasında böyle yerden bir metre yüksekte video kaydının arasında vardır. Ağaç kovuğuna bile insanlar çöp atmışlar. Bu ahlaksızlık demeyelim, bu saygısızlık diyelim. Bu bizim saygısızlığımız. Özellikle ana cadde üzerindeki lokantaların önündeki logarlar yemek artıklarıyla dolu ve leş gibi kokuyorlar. Yani e, kokuyu kayda alamıyorsunuz ama oradan geçerken bu pis kokuyu hissediyorsunuz. Bizim bir tane ana caddemiz var, şehrin merkezi var. E, temsil edildiğimiz de bir tane şehir merkezimiz var. E, kaldırımların kırık döküklerinin bazılarını, o, o bozulmuş yapıların bazılarını da bu videoya aktarmak istedim. E, sanırım Park ve Büyükşehir Belediyesi'nin Park ve Bahçeler e, Daire Başkanlığı bu işte ana muhatap. Ben e, biraz daha hassas olunması gerektiği tarafındayım. Biraz daha farkındalık olsun düşüncesiyle böyle bir videoyu, böyle bir çalışmayı yapmak istedim, duyurmak istedim. Umut ederim çözüm buluruz. Bu çalışmayı yaparken temizlik personeli arkadaşların hiçbirine suçlayamıyorum. Çünkü onlar anca bulundukları alanları işte bir şekilde temizlemekle sorumlular. Ana sorumlu sadece belediyedir diyemeyeceğim. Bu işte ilgili kurumdur, daire başkanlığıdır, müdürlüktür, personeldir diyemeyeceğim. Burayı kirleten biziz. Biz güzel bir şehirde yaşıyoruz. Bizim çok güzel insanlarımız var. Bu saygısızlığı sadece başkası için değil, kendimize yapmayalım. Biz şehrimizi güzel temsil edelim. Sabah erken çıktığımda birçok esnafın kendi dükkanının önünü süpürdüğünü gördüm. Ama önceden dükkanlar erken açılırdı. Bu biraz daha yoğundu. Şimdi çok da erken açılmıyor. Ve e, insan yoğunluğu başladıktan sonra e, işte yapıldığı kadarıyla kalıyor. Ama e, çektiğim video sadece Şeyh Adil Caddesi ve Trabzon Caddesi'nin bir kısmıyla alakalı. Umut ederim konuyla ilgili yetkili kurumlar da gerekli çalışmayı yapar. E, bu görüntüler bizim şehrimize hiç yakışmıyor. Kahramanmaraş dünyanın en güzel, en güzide şehirlerinden bir tanesidir. Kahramanmaraş'ın insanı da dünyanın en güzel insanları arasında yer alır. Lütfen kendimize ve çevremize saygılı olalım. Kalın sağlıcakla.